Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 1 Nisan. Evet, 2025'teyiz. Turna sezonu başladı. Evet, turna için Gölkay'a geldik. Şöyle ufaktan bir pozisyonda gösterelim hemen. Gölkay tabelası arkadaşlar. Oğlum, iş arkadaşım Kadir abiyle beraber devam ediyoruz.
Baba, balık tutmak yasak diyor.
Evet, devam edelim. İşte muhteşem Gölkay'ın girişi. Aracımızı park ettik arkadaşlar. Gölkay'da burada su kayağı, jet ski yarışları düzenleniyor. Gördüğünüz gibi Gölkay Park'ın hemen yürüyüş yerleri var. Evet, bugün 1 Nisan denememizi yapacağız. Kepçemizi, ekipmanlarımızı aldık. Oltalarımız spin tarzı oltalarımızı kullanacağız arkadaşlar. Bakalım ne haber, neler yok hep beraber göreceğiz. Şimdilik Mera'ya doğru ilerliyoruz. Göl gayet sessiz. Yağış yok bugün. Gerçi hava durumunda yağmur gösteriyordu.
Saat 6'da.
Saat 6'da yağmur gösteriyordu. Tereddüt ettik gelsek mi acaba diyerekten. Ve Gölkay için şurada bot indirme yeri var arkadaşlar. Bakın hemen şuradan arabayı getirdikten sonra botu sürükleyerek bu yürüyüş yolundan, arabaları bıraktıktan sonra yürüyüş yolundan gelerek burada bot indirme yeri var. Botu indirebilir, kürekle çıkabilirsiniz buradan. Yani şey yapmanıza gerek yok. Elektrikli motor kullanmak serbest. Sadece benzinli motor yasak arkadaşlar. Gölkay Park'ta. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Birazdan gideceğimiz yere doğru gideceğiz. Bakalım ne var ne yok hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Merada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Gölkay Park'a geldik. Gerekli ekipmanlarımızı getirdik. Pensemizi, maşamızı, kovamızı. Mutlu Balıkçılığa uğradık. Mutlu Balıkçılık'tan gördüğünüz gibi beyaz, kırmızı kapalı silikon aldık. Ayrıca de bir tane zebralı yeşilli silikon aldık arkadaşlar. Bu şekilde tavsiye ettiler bize. Evet, silikonumuzu taktık. Hemen şurada fırdönümüzü kapatıyoruz. Ekipmanlarımızı hemen böyle ayırdık. Gölkay Park'tayız. Yanımda iş arkadaşım Kadir abi. Hemen diğer elemanlar var burada. Onlar da deneme yapıyorlar. Bu tarafta da oğlum var. Beraber deneme yapacağız arkadaşlar. Ben light spin kamışı getirdim bugün. Light spin'le atış yapacağız. Tabi atış yapmadan önce şöyle bir şey var arkadaşlar. Balık dişli olduğu için, timsah ağızlı olduğu için fırdönün önüne hemen çelik tel takmanızı tavsiye ederim. Çelik tel, kısa bir tel takacaksınız. Fırdöndü gene sınav fırdöndü. Ondan sonra silikon takacaksınız. Eğer silikonu buraya takarsanız balık ısırdığı zaman misineyi keser koparır arkadaşlar. O yüzden lüferde olduğu gibi turnada da çelik tel takmanızı tavsiye ederim.
Baba,
Tamam, atışımızı yapıyoruz.
Değiştir.
Yok, devam et. Evet arkadaşlar. Çinekop'ta çeker gibi aynı şekilde zaten gölün dibi derin şu an gözüküyor. Burası atış için uygun. Aşağıki taraflar çok sazlık olduğu için oltamız takılıyor. Yavaş sarımlarda hazır turna silikonu aldık arkadaşlar. Vibrasyon kullananlar var. Renkli renkli kaşık kullananlar var. Yaprak giriş kaşıklarda. Bu tarz kullananlar var arkadaşlar. Evet, bu şekilde yavaş sarımlarla, yavaş erimlerle silikonumuzu atmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Herkes farklı renklerde deniyor.
Baba, ben kırmızı deneyeyim, kırmızı.
Kadir amcan atıyor, yok bir şey. Atıyor, kırmızı atıyor. Devam et. Evet, Kadir abi de kırmızı başlı beyaz silikon atıyor. Herkes farklı farklı silikonlar deniyor arkadaşlar. Denemelere devam ediyoruz. Sabah suyu biraz balık yapmış. Arkadaşlar almışlar. Botla açılanlar olmuş. Kıyıdan alanlar olmuş. Saat şu an öğleden sonra üst sıraları. Biz de tabi bu saatte geldik. Geç olmasına rağmen akşam suyunu deneyelim dedik. Bakalım bir hareketlilik olacak mı? Denemek istiyoruz. İnşallah güzel şeyler olur. Evet. Bir şey daha. Makinenizin kalamasını açmayı unutmayın. Levrek, lüfer gibi balık kapattığı zaman da şu şekilde kalama açık olsun arkadaşlar. Unutmayın. Kalama açık olsun. Balık çok güçlü bir balık. Turna balığı, yayın balığı, levrek. Bunlar çok güçlü balıklardır. Mutlaka kalamanızı açık tutun. Şansınızı deneyin. Atışlarımıza devam ediyoruz. Bakalım nasibimiz bu akşamlık akşam suyunda olacak mı? Onu da bilmiyorum. İnşallah denemelere devam edeceğiz. Balık tabi kıyı yaptığı zaman sahtelerimize saldırma şansı daha yüksektir. İnşallah balık alma potansiyelimiz olur. İlk gelişimiz sahte bayağı güzel geliyor. Evet, avımız devam ediyor arkadaşlar.